Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok seveceğinize inandığım harika bir tarifle geldim. Bugün tarif nereden geliyor? Komşumuz Yunanistan'dan geliyor. Çok lezzetli ama çok lezzetli bir tarif. Bougatsa krema yapıyoruz. Nedir o? Bizim hafif Laz böreğimize benziyor. Çıtır çıtır baklava yufkası arasında ılık krema üzerine bol böyle pudra şekeri ve tarçınla servis ediliyor. Çok lezzetli, yani anlatırken bile of diyorum. Öncelikle kremasının yapımından başlıyoruz. 500 ml süt. Bir küçük çay bardağı, yani o hani 100 mililitrelik çay bardakları var ya, onunla şeker. Yine bir çay bardağı irmik. Bir tane de yumurta sarısı. Şöbiyetin içerisine koyduğumuz kremaya benzedi bir miktarda. Şimdi sürekli karıştırarak güzelce krema kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Bakın kıvam almaya başladı ama biraz daha kıvam almasını bekleyeceğim. Şimdi ocağın altını kısıyorum ve biraz daha kıvam alması lazım. Altını kıstım. Şöyle 3-4 dakika daha pişirdim bakın. İyice kıvam aldı. Artık tamamen kapatıyorum. Kremayı ocaktan aldıktan sonra bir paket vanilya ilave ediyorum. Kokusu çok daha güzel kalıyor içinde. Aslında bougatsa'nın başlangıcı tamamen bir fakir yemeği. Baklava yufkası gibi incecik bir yufka düşünün. Boş bir gözleme düşünün. Ama daha sonra içerisine birçok malzeme koyuyorlar. Peynirli yapıyorlar, ıspanaklı yapıyorlar. Ama en favori olan da bu güzel kremalı olan. Hatta hala Selaniklilerle Atinalılar arasında bunun tartışması sürüyor. Ama benim favorim de bence kremalı olan. Şöyle şimdi alıyorum ve güzelce soğumaya bırakıyorum. Krema kabuk tutmasın diye şöyle bastırarak, üzerine tamamen böyle bastırarak streç film koyuyorum. Ve şimdi soğumaya bırakıyorum. 5 baklava yufkasından yapacağım. Verdiğim ölçülerle arttırabilirsiniz. Yani bir tane börek 5 tane baklava yufkasından oluşuyor. Kalabalıklığınıza göre yaparsınız. Verdiğim ölçüleri arttırabilirsiniz. En alt kata 2 tane baklava yufkasını üst üste koyuyorum. Şöyle 65 gram kadar tereyağı erittim. Şimdi her katı tereyağlayacağız. Sadece altta 2 taneyi birlikte kullanıyoruz. Onların arasını yağlamıyoruz.
Baklava yufkasını kullanırken tek dikkat etmeniz kurumamasını sağlamak için hep üzerine örtülü tutmanız. Şöyle üçüncü baklava yufkasını da koyuyorum. Yine yağlıyorum. Son kat yufkayı da koyuyorum. Ve soğuyan kremamı da tam ortaya bırakıyorum. Bol kremalı çıtır çıtır bir baklava hamurlu börek. Ve şimdi şöyle katlıyorum. Katladığım katlara da yağ sürüyorum. Ve şöyle fırın tepsisine alıyorum. Üstünü yine yağlıyorum. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış alt üstlerdeki fırına gidiyor. Kızarana kadar pişiyor. Bougutsamız fırından çıktı. Bakar mısınız? Altın rengi kızardı. Şimdi üstüne olmazsa olmaz tarçın ve pudra şekeri. Tarçın zaten çok seviliyor bunun üzerinde. Şöyle karıştırıyorum. Tarçın, pudra şekeri. Fırından çıkarttım. Bir 5 dakika çok sıcaklığı geçti. Ondan sonra hemen tarçınla pudra şekerini serpiştiriyorum. Ve şimdi dilimleyebiliriz.
Şöyle alalım. Of of of, bakar mısınız şunun güzelliğine? Burası mis gibi kokuyor. Tarçın, vanilya, krema, tereyağı, yani kokuyu size anlatamam. Tadını da anlatamam ama birazcık dokusuyla beraber anlatmaya çalışayım. Buyurun efendim. Bol tarçınlı çıtır çıtır incecik yufkası. İçinde ılık ılık muhteşem kremasıyla. Yani bu meşhur börek yenmez mi, bakar mısınız? Of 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 diyorum yani. Bougatsa, namı değer Selanik böreği hazır efendim. Yapımı kolay, lezzeti inanılmaz. Bugüne kadar denemediyseniz lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında küçük bir tane de zil var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelmiş olacak. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik ama çok lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.